Bayağı zor geçti.
Oo, bayağı sıkıntılı geçmiş.
Yani aslında başlangıcı gayet keyifli, hevesle bütün elbiseler deneniyor, indirim yapacağı söyleniyor ve sonunda kasada indirim yapılmıyor. Neden yapmadılar indirim?
Yani
Çok tatsız bir şey bu o mağaza için. Yani benim hiç hoşuma gitmedi mesela, gitmeyin bir daha.
yok zaten gitmem asla, kapısının önünden dahil geçmem. Ki ben oradaki fiyatların işte bizim bütçemizi aştığını zaten biliyorum. Daha önce işte ufak tefek bluz falan aldığım bir mağazaydı. Kendileriyle zaten konuştum. Dedim ki hani böyle böyle hiç sıkıntı yok, yapacağız dedi. İşte ben her seferinde sanki içime doğmuş gibi de sordum. Her kıyafetimden sonra işte olayda ben varım, indirim yapmama gibi bir şey olur mu gibi şeyler de söyledi hanımefendi bana.
Sonra yapmama sebebi ne hanımefendinin?
Ve bize şey de dedi, bir 10 dakika 15 dakika en son işte artık kasaya geleceğiz. Kasa bölümünü çekeceğiz, kararımı verdim. Bir 15 dakika falan bekleyebilir misin dedi.
Bir de süre kaybı.
Evet.
Tabii.
Ben de dedim ki dış sesi kaç dakikamız var? Yarım saatimiz var dedi. Yetiştirebilir misin 15 dakikası? Dedim ki ayakkabı ve çantayı aynı yerden alacağım. Karşı tarafı da zaten aksesuarcı. Yetiştiririm dedim. 15 dakika yeter bana ayakkabı çanta. Bekleyebiliriz dedim. Konuşma yapacak dedim. Yine çıkıyor merdivenlerden. Yani olmama ihtimali var mı? Yok canım dedi. Öyle bir şey yok. Sadece haber vereceğim. Ve aşağı indi. Ben şok içinde kaldım. Kasadayız. Ya diyorum nasıl olur? Benim bütün sürem bitti. Ben böyle bir kıyafet bulamam 15 dakikada.
Çok ağlamışsın.
Yani çünkü 46 bedenim ve olmayan kıyafeti içine belki tadilatlık bir şey olacak. Yani hiçbir şey bilmiyorum. Lütfen yalvarıyorum, yakarıyorum yani. Vaktim yok. Sıfır vakitim var yani. Ben o ayakkabı ve çantada zorlanırken tekrardan bir elbisenin olması beni, bütün moralim, bütün her şeyim alt üst oldu. Sizin ve izleyicilerin karşısına kıyafetsiz çıkmamak için elimden geleni yaptım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben onu izledikten sonra ben kesin dedim Betül kıyafetsiz, kombinsiz gelecek bugün.
Evet.
Bitti dedim. Ve
Evet.
Tabii.
sen 15 dakikalık bir sürede bu kombini yaptın.
Evet. Evet.
Hemen bir fiyatlarını ver. Altın fındığa gidiyorsun.
Nereye gidiyor?
Geçen sene altın.
Keşke başka bir şey söyleseydin.
Ya
Nereye gidiyor?
Altın fındık.
şöyle söyleyeyim. Geçen sene altın portakala gittim.
Ve portakalların hepsini altına boyayıp kızlara da dağıtmıştı.
Ben bu sene dedim ki fındık çerez alayım, kızlara da dağıtırım. Siz ancak fındık çerezsiniz <laughs> benim için.
Ay
Yani böyle bir
Ama asla boyayamam.
gerçekten.
espri falan olsun istedim.
Oo. Kavgada söylenmez diyeceğim ama bunlar hep kavga ediyorlar yönetmenim.
Aa, dur inanma. Ama öyle bir vaktim zaten kalmadı.
Kalmadı.
Evren cevabını verdi.
Yapamadım prodüksiyonu. Evet. Ayakkabıları.
Ayakkabım, çantam 120 TL, elbisem 400 TL, aksesuarım da 10 TL, eldivenlerim de 15 TL.
Sana bir şey söyleyeceğim. İyi ki de o elbiseler olmamış. Gayet güzel görünüyorsun. Makyajına bugün bayıldım. Orada ağlayacak gibi. Sakın ağlama dedim. Çünkü makyajın, yüzün çok güzel görünüyor. Saçların gayet havalı, ıslak bir görüntüyle arkaya doğru. Elbisen yakışmış. Bir dön bakayım kendi etrafında.
Zayıf duruyor değil mi?
Zayıf duruyor değil mi?
Evet.
Evet. Çok zayıf duruyor ve bir de yani sadece şu fındık <laughs> festivali kısmını böyle...
Yani altın portakala gidiyorum.
Keşke sen gitseydin fındığa yeşillerle bak böyle.
Ben marula giderim.
Hayır, o fıstık festivaline gitsin.
Fıstığa gitseydin o zaman.
Altın portakala gidiyorum ama ismini değiştirip bu sene fındık kattım.
Yani eldiven detaylarını da çok sevdim. Dekoltesi güzel duruyor, incecik duruyorsun. Gayet iyisin. İyi ki de olmamış bak, her şerde bir hayır vardır.
Siz gördünüz mü?
Hepsini izledim ve iyi ki de olmuş.
Gördünüz yani.
Çünkü öbürleri seni biraz daha böyle lahana gibi geniş gösteren şeyler vardı. Üstler, kollar falan filan. Bu son derece zarif. Herkesin dolabında bence olması gereken bir parça. Çok iyi.
Yani bunu bulabilmiş olmam bugün bana bir yani bir...
Aferin. Bulacaksın sen. İlk sezonun kraliçesisin. Sen bulmayacağını ben mi bulacağım?
Ama zaten böldüm, çok özür diliyorum. Önemli olan da o değil mi? Hani işte düğüne gidersin, nişana gidersin, çok özel bir davete gidersin. Bir şeydir. Hep bir aksilik yaşanır ya. Ya hep yaşanır ya. Önemli olan aksiliğin üstesinden gelmek. Sende de yok mudur o kriz yönetimi?
Evet, problem çözelim. Evet.
Ya krizi yönetmişsin aslında.
Ben yönetemezdim. Dış ses.
Ama morali çok bozuldu, çok ağladı.
Evet.
Gereksiz olmuş yani.
Dış ses olmasaydı ben de öyle bir yönetebilecek kapasite de yok aslında. Ben size kendimi söyleyeyim. Ben öyle biri değilim.
Evet, kriz.
Ben paniğim. Benim son bir 45 dakikam boş geçer hep. Bana bir şey söyler dış ses, ben onu duymam. Kameraman delirir falan, böyleyim yani. Ve son 15-20 dakikam kaldı, elbise yok. Dedi ki sen yaparsın, böyle bir gazla girdim işe. Bulabileceğimin zaten bunun sırtı sadece kapanıyor mu diye baktım. Boyu falan asla bakılmadı. Öyle bir aldım yani.
Yok, iyi görünüyorsun Betül'cüğüm.
Her şey şey gitti.
İçin rahat olsun. Gitme o zaman bir daha o mağazaya. Gerçekten çok ayıp etmişler.
Mağazanın önünden geçmem.
Ben buradan çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
Önünden geç. Ben kandırdılar beni.
Yani bu bir
Ya ben onların
Bazen
kumpas da olabilir.
kıyafetini şöyle oldu.
karşılaşıyoruz.
Ben mantıken şöyle düşündüm. Ben onların kıyafetini, yeni sezon kıyafetlerini tanıttım gibi yaptılar. Ben böyle hissediyorum. Yeni sezon kıyafetlerini üzerimde gösterdiler. Bir güzel çekimimizi yaptık ve sonunda şaka gibi dalga geçerek veremiyoruz. Böyle bir şey olabilir mi?
Kötü bir şaka olmuş. Olmaz.
Nasılsın diye sormuyorum fakat bir konuyu soracağım. Bu gittiğin fındık fıstık festivalinde <laughs> çerez dedim benim çocuklara. Ama Emel'e baktın, onu da hiç anlayamadım.
O zaten bana bakmasa olmaz, en büyük rakibim.
Emel mi çerez kaldı senin gözünde, yapma Allah aşkına.
Ay canım benim.
Evet, hepsi çerez.
Bayağı portakal.
Fındık benim için Uğurkan Bey.
Dikkat et de boğazında kalmasın.
Onlar çerez benim gibi. Hiç kalmaz.
İyi sindirmeler.
Direkt. Hiç sizi sindirmiyorum bile.
Ama ben fındık gibi bir kız olduğum için boğazından geçmem.
Sizden gıcık oluyorum. Var ya sizden hele bugün hepinize gıcık oluyorum.
3 numara büyük Biz
Hepinize.
Bana mi?
sana bayılıyoruz Betül gerçekten.
Özde'ye de. Ya bu sana da seninle münasebetim var.
Bana da gıcık ol. Aa, hepinizden nefret ediyorum. Tek başıma da canım sıkılıyor derdim.
Aynen öyleyim.
Yıldız Tilbe'ye selam.
Aynen öyleyim. Ondan gıcık bile
Evet,
Aynen öyle yapıyor.
kapmıyorum. O şeyimde bile değil, kapasitemde bile değil.
bugün moralin bozuk.
Çok bozuk Uğurkan hocam.
Bugün moralin bozuk da onun için.
Çok kötüyüm yani.
Şimdi kızım hemen kıyafetine geçiyorum. Ben seni şu ana kadar hep beşleri verdik ama hiç bu kadar zarif bir kıyafetle görmemiştim.
O kadar hoş, o kadar asil duruyorsun. Onların hepsinin etekleri, yerleri süpürmesine rağmen puan kırmadım çünkü yürüyebildiler. Onun için kırmadım. Yürüyemeselerdi, takılsalardı yanmışlardı. Ama sen de tamamen yerle aynı, tam benim istediğim gibi. O manasız eldivenler bile buraya <laughs> hava vermiş. Bir farklılık oluşmuş. Aferin, 15 dakikada da demek ki. Bundan sonra dış ses 15 dakika veriyorsunuz <laughs> Betül'e.
Oluyor muymuş, oluyormuş.
15 dakikada da yapabiliyormuşsun şampiyon. Harika görünüyorsun. Gülşah.
Bu kırmızıydı, siyaha biraz boyamaya çalıştık.
İyi yap.
Kendim.
Aman Gülşah camdan atma.
<laughs> Eldivenler önemli.
Ya bir düz olunca elbise bir hava
Yo, ben sevdim. Gülşah sevmeyebilir. Atıyor, camdan atıyor.
Ferda tutar. Koş Ferda!
Ferda vur.
Aa,
Atan ben
Ferda aşağıda bekliyordur.
Gülşah Hanım mı atmış? Kamera beni görebiliyor mu?
Keşke atsalarmış.
Canlandırma yapıyor şimdi. Sadece kolu görülecek.
Demek ki Gülşah atmış.
5. Yani o kadar zarifsin ki bayıldım sana.
Çok teşekkür ederim.
Üzüldüm ya.
Ay hiç parçalandım ben.
Ay kız öyle deme, her şerde vardır bir hayır. Bak iyi olmuş.
Var ama hayır varmış.
Aynen.
Yani
Kamçılamış seni bu olay. 15 dakikada şu kombini yapmış. Her gün böyle yapsan ya. Çok güzel bugün makyajın ama. Hadi çevir yoksa susmayacağım.
Betül. 5.
Teşekkür ederim.
5.
Çok teşekkür ederim.
Asalet timsalisin. Çağlayan gibisin bugün.
Ya bugün giydim o kıyafeti, dedim ki Uğurkan hocam kesin bana diyecek ki şeysin, böyle su gibisin.
Wow.
Geçen dediniz birine asalet timsali gibisin
Bir taneyi beğenmiştim orada, o fotoğrafı gördüm demin gördüklerimizden.
diyecek dedim. Dış sesle bana biz işte o 10 dakikada bunları konuşuyoruz. İşte kimi daha çok şey yapıyoruz dedim. Uğurkan hocanın tabii böyle demesini istiyorum falan. Bunda dediniz kısmet bundaymış.
Bak bunda dedim kızım.
Evet.
Öbürlerinde biraz lahanaya giderdik onu.
Hadi bakalım.
Bu daha iyi.
Su, su gel bak.
Çok teşekkür ederim.